Yine alanında uzman bir firmaya konuk oluyoruz. Alfa Kimya'ya gidiyoruz.
Ulusal ve uluslararası alanda kimya sektöründe çalışmalarını yürüten Alfa Kimya firmasından Yunus Emre Bey'le yaptığımız röportajı izliyoruz.
Ben çevre mühendisiyim e, aslen. E, şirketin kurucusu, asıl kurucusu Erkan Karataş babam. Ben ikinci nesilim. E, Adana'da endüstriyel arıtım alanında, e, su şartlandırma ve atık su alanında işler yapıyoruz. Bunu da yaklaşık yirmi yedi yıldır yapıyoruz, devam ediyoruz işimize. Şimdi bizim yaptığımız hizmetler şu şekilde. E, bir fabrikanın A'dan Z'ye aslında suyla ilgili bütün işlerini yapıyoruz. Su hayatımızın her yerinde ya da endüstriyel anlamda ya da evsel anlamda her yerde olduğu için çoğu sektörde varız. Yani otomotivden tutun gıda sektörüne, tekstil sektörü, demir çelik sektörü, bu tarz sektörlerin tamamında varız. Buralarda bazen proses suyu hazırlaması yapıyoruz. Bazen de endüstriyel arıtım, yani bir gıdaya dolum yapılıyorsa onunla ilgili bir üretim yapıyoruz. Tamamen kişiye özel bir üretimimiz var. Yani firmaya özel. Ee, bu şekilde bir üretim şeklimiz var şu an. Çoğu bölgemizde suyla ilgili problemler e, başladı. Türkiye'deki ya da dünyadaki, globaldeki e, küreselleşmeden kaynaklı. E, bundan dolayı şu an trendde bunlar var. Onun dışında atık suyla ilgili işler yapıyoruz. E, atık suyla ilgili de farklı sektörlerde var. İşte alüminyum sektöründe e, en son bir proje yaptık. Yurt dışında ihracat, ithalatımız var. E, bununla ilgili şöyle diyeyim size. E, Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da, Erbil'de e, bu tarz yerlerde e, satışlarımız var. Aynı zamanda Erbil'de bir yerimiz de var. E, orada çünkü şu an e, Irak tarafında özellikle demir çelik sektörü ve imalat sektörü yavaş yavaş oraya kayıyor. Türk firmaları da orada imalat yapıyor şu an. E, bu imalatlardan dolayı biz de o trendin içinde olmak adına orada bir şube açtık. Aslında biz gıdacılarla daha yoğun çalışıyoruz. Onun dışında belediyelerle çalışıyoruz. İşte Ankara Belediyesi'nde projelerimiz var. Arsenik giderimiyle ilgili işler yapıyoruz orada da. Yani te, temiz su tarafında. E, şehir arıtımı projelerimiz var Özbekistan tarafında. E, bu tarz işlerle uğraşıyoruz. Şimdi gelecekteki hedeflerimiz şu. Biz amacımız tamamen hizmet odaklıyız. Yani bir e, yaptığınız cihaz sadece yapmayla değil. Yani hizmet anlamında da önemli. Yani cihazı verdiniz ve olay orada bitmiyor. Yani bir buzdolabı ya da bir çamaşır makinesi satar gibi bir sistem değil bizimki. Önemli olan bizim için müşterinin memnuniyeti ve bunu ileriki zamanda daha e, yükseğe çıkarmak hedeflerimiz de var. E, imalatla ilgili yurt dışından getirdiğimiz bazı ürünler var. Bunlar Allah belki bir gün nasip ederse burada imal etme gibi hedeflerimiz var.
E, bu tarz şeylerimiz. Ondan dolayı da mesela çok sayıda farklı şehirlerde yerlerimiz var. İşte Antep'te bir yerimiz var, Ankara'da bir ofisimiz var. Bunun da sebebi oradaki hizmeti, sonuçta o cihaz durduğunda bir anda acilen müdahale etmeniz gerekiyor. Sonuçta mesela bu bir şehir arıtımı. Siz evinizde su içiyorsunuz. Arıza yaptığında bekleme şansımız yok ve müdahale etmemiz gerekiyor. İnşallah gelecekteki hedeflerimiz de bunu daha büyük bir imalathaneye geçip, şu an bizim yaklaşık dört bin metrekare bir yerimiz var. Bunu yeni yatırımlar yaptık. Allah izin verirse bir on bin metrekareye çıkarmayı hedefliyoruz ileriki zamanda. Şu an için biz kırk beş kişilik bir ekibiz. E, araç filomuz da var bir yirmi tane. E, Türkiye'nin çeşitli yerlerine gidip geliyorlar. Bizimki daha çok seyahat yönü daha fazla olan bir. Çünkü Türkiye'nin çoğu yerine ve yurt dışında da hizmet verdiğimiz için. Bu ekiple devam ediyoruz. Ekibimizde çok profesyonel insanlar var. Çevre mühendisleri var. Doktora derecesinde var. Yüksek lisans yapan çevre mühendisleri var. Yani uzman bir kadroyla çalışıyoruz. Ee, bizde mesela şey yoktur. Yani bir personel bütün her şeyi biliyor mantığı yoktur. Ee, bölüm bölümdür. Yani mesela kimyasaldan anlayan personelimiz o işi yapar, pompadan anlayan personelimiz pompa konusunda uzmandır. Ve biz böyle bölümler halindeyiz. Ee, böyle olması da aslında bir nebze daha iyi bir şey. Bir insanın bütün konular hakkında bilgi sahibi ya da uzmanlığı olamaz. Bir yönde uzmanlığı olur. Biz o şekilde bir çalışma yapıyoruz şu an. Aslında Alfa Kimya'nın kimya ismi şeyden geliyor. Ee, kurucusu olan babamdan. O zaman sadece kimyasal üretimi yapıyormuş. Daha sonra e, cihaz üretimi vesaire eklenmiş. E, kimyasal dediğimiz şey de şu. E, endüstriyel tesislerde, kazanlarda, kulelerde, işte ne bileyim bir haddanenin soğutma sularında e, kimyasallar kullanıyor. Bu kimyasallar ne işe yarıyor derseniz oradaki işte demirdeki korozyonu engelliyor, kireci engelliyor, yosunlaşmayı engelliyor ve benim için nasıl kalpse e, o işletmeler içinde o kalp o suyun döngüsü. O döngüde hatlarda tıkanma yapmaması lazım, işte kireçlenmeye sebep vermemesi lazım. Bununla ilgili kimyasalların tamamını kendi bünyemizde üretiyoruz. Kendi formülizasyonlarımız var. Alpatech diye bir markamız var, marka tescilimiz. Ondan onu üretiyoruz. Bazı şeylerin fiyat anlamında artması herkes de yansıyor. Bu domino etkisi. Yani biz de cihazı imal ederken sonuçta bir personelin maaşına bakarak onun bir üstüne bir maliyet koyuyoruz. Çok basit bir örnek. Biz bunu alıyoruz, sütçüye satıyoruz ya da işte bir bisküvit üreten bir firmaya satıyoruz. Sonuçta biz bunu daha pahalıya sattığımız için onlar da o bisküvitin üretim maliyetini ona ekliyor. O da dönüyor ve sonuç olarak bir enflasyonun bir ortam oluyor. Ama tabii ki bunu yenmenin yolları var mı derseniz tabii ki var. Bununla ilgili mümkün olduğunca üretim yapmak gerekiyor. Yurt dışına ne kadar bağımlılığımız azalırsa, ne kadar dolarla bir şeyleri getirmezsek bu ülkeye, yani imkanlarımızla bunu imal edebilirsek bu devletin ekonomisine bir katkı oluyor ve mümkün olduğunca yurt dışına satmak. Sonuçta yurt dışına sattığımızda yurt dışından döviz getirmiş oluyoruz.
Su çok önemli benim düşüncem ve gelecekte gerçekten problem yaratabilecek şeyler. Yani elimizi yıkarken vesaire yaparken çeşmeyi açık bırakmamamız gerekiyor. Sonuçta o suyun oraya gelme hikayesinin başındaki kişi olarak gerçekten çok emek var, çok kimyasallar kullanılıyor, elektrik maliyeti var. O suyun eve gelmesi çok büyük bir macera aslında. Yani o suyu açıp kapattığımızda sanki çok basit bir şeymiş gibi görünüyor ama aslında değil. Bundan dolayı suyun kıymetini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mümkün olduğunca da atık sularımızı, endüstriyel sularımızı geri kazanacak metotlar bulmamızı herkese tavsiye ederim.
Merhabalar, ben Yüksek Çevre Mühendisi Yeliz Karataş, Alfa Kimya'nın Genel Müdürüyüm. Aynı zamanda atık su bölümünün sorumlusuyum diyebilirim. Adana bölgesinde bulunan tüm atık sular üniversitenin laboratuvarına gelir ve orada arıtımını gerçekleştiririz. Hem orada çalışmanın hem burada çalışmanın artılarıyla tecrübemizle Alfa Kimya olarak destekliyoruz. Atık su aslında en baştan isterseniz açıklayayım.
Lütfen.
Aslında şöyle olur, firmalar bize e, taleplerini belirtirler. Biz gideriz, atık sularından numunelerini alırız. Laboratuvarımızda jar test cihazımız vardır, K Ü cihazımız vardır. Çok kapsamlı bir laboratuvarımız var. Ve bu laboratuvarda biz bütün arıtılabilirlik çalışmalarını önceden yaparız. Biz yani bir suyun nasıl arıtılabileceğini önce biz laboratuvarda karar veririz. Ondan sonra bu çizimler AutoCAD'e dökülür. Önce firmaya sorarız alanınız ne kadar. O alan ölçeklerinde AutoCAD'de cihazlarımızı oturturuz yerlerine. Bunu iletiriz. Sonra boyutlandırırız, teklifimizi oluştururuz. Firmalara iletiriz. Bundan sonra talep geldiği zaman uygulama aşamasına geçeriz. Bu da şöyle oluyor. Aslında su bir standart değil. Herkesin suyunun karakterizasyonu farklı olduğu için herkese uygulanan arıtma sistemleri de tamamen farklı oluyor. Yani yan yana iki firmanın kuyu suyundan numune aldığımızda tamamen bambaşka cihazlar üretmek zorunda kalabiliyoruz. Çünkü suyun karakterizasyonu farklı olduğu için onu arıtabileceğimiz ekipmanlar da her şey farklılaşıyor. Biz burada fiziksel arıtmaların tamamını, kimyasal, biyolojik arıtmaların tamamını kendimiz bünyemizde imal ediyoruz. Aslında Alfa Kimya olarak bunun artısı da şu, e, genelde mesela diğer firmalarda talep edilen süreye karşılık gelemiyor. Çünkü mesela al-sat yapıyorlar. Bu sebeple e, talebi karşılayamıyorlar süre olarak. Biz kendimiz imal ettiğimiz için istenilen sürede istediğimiz şekilde iletebiliyoruz. Aynı zamanda imal etmenin güzelliği şu da var. E, kalite olarak da yani mesela firma şunu talep edebiliyor. Şu pompayı istiyorum. Şöyle bir manometre istiyorum. Şunun krom olmasını istiyorum. Cihazımın böyle olmasını istiyorum. Tüm taleplere karşılık verebilmemizi sağlıyor imalatı kendimiz yapıyor olmamızın. Ee, şöyle söyleyeyim, fiziksel arıtmada ızgaralar kullanılıyor. Önce katı partikülleri toplayabilmek için ızgara, döner disk filtre, kum filtresi, yağ filtresi, D A F sistemleri, kimyasal arıtmada işte koagülasyon, flokülasyon, biyolojik arıtmada S B R, M B R, M B B R, Bu cihazların tamamını kendimiz üretiyoruz ve bahsettiğim gibi tabii ki standart olmadığı için su herkese farklı şekilde, herkesin kendi suyuna laboratuvarda yapılan analizlerin sonucuna göre ona özel sistemler, tesisler kuruluyor. Aynı zamanda şu anda ileri arıtma prosesleri yapıyoruz. İleri arıtma prosesi de şu şekilde: suyun yeniden kullanımı. Yani atık suda şu anki talep şu, eskiden şuydu. Atık suyumuzu kanalizasyona vermek istiyoruz, deşarj standartını sağlayabilmek istiyoruz. Ama şu anda su sıkıntısından kaynaklı herkes atık sularını yeniden kullanmak istiyor. Yani üretimde tekrar kullanılabilecek hale gelmesini istiyor. Bunun için de şöyle bir e, sistem kurduk. Biz pilot tesisimiz var. Demo cihazımız. Yani demo cihaz dediğim oda kadar bir cihaz aslında. Küçük bir cihaz değil. Fabrikalara götürüyoruz. Oraya sistemi kuruyoruz. Kendi e, bünyelerinde orada laboratuvar çalışmalarını yapıyoruz. Her şeyi kendileri görüyorlar. Onun üzerine sistem kuruluyor. Onun için de böyle aslında önden analizleri yaptığımız için, pilot tesisleri götürdüğümüz için, fizibilitesini çok iyi yaptığımız için şu ana kadar hiçbir şekilde negatif bir dönüş almadık. Genelde şöyle oluyor mesela sistemlerde. Genelde firmalar başka yerlerden sistem almış oluyorlar ama o sistem çalışmıyor oluyor mesela. Öyle bir durumda da bizden danışmanlık istiyorlar. Biz gelip çalışmayan sistemlerini yine çalıştırıyoruz. Bu şekilde atık suyla ilgili her alanda hizmet veriyoruz. İster deşarj standartına getiriyoruz, ister yeniden kullanabilecekleri bir su hizmeti veriyoruz.